Çocuk demek, ışık demek, renk demek, gelecek demek. Çocuk demek, tohum demek, fidan demek, gelecek demek. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. Çocuğum ben, bu benim bayramım. Gökyüzüne uçtu balonlarım. Şarkımı söyler alkışlarım. yirmi üç Nisan'ı kutlarım. yirmi üç Nisan sana armağan etti.
Ata bu güzel günü.
yirmi üç Nisan bugün. Çocuk bayramı günü. Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün.
Bayrağı sev arkadaş.
Dalgalandıkça ön.
Sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü.
Sevin, oyna, gez, dolaş. Senin bayramın bugün, bayrağı sev arkadaş. Dalgalandıkça öyün.
Yurdu koruyan, yan koruyan sen ol çocuğum. Eski unut, yeni ol. Türklüğü umut, sen ol çocuğum. Bizi kurtaran, öndere inen, sözünü tutan sen ol çocuğum. Bayram yapar çocuklar yirmi üç Nisan günü. Büyük bir sevinç kaplar bütün yurdun üstünü.
Bugün yirmi üç Nisan Atatürk'ten armağan. Sevinin, coşun, neşelip taşın.
Bugün yirmi üç Nisan, bak süslenmiş dört bir yan. Yaşasın yirmi üç Nisan. Millet Meclisi kurduk. Düşmanı yurttan kovduk. Hürriyete kavuştuk. Yaşasın yirmi üç Nisan.
Egemenlik bizimdir, büyük şenlik bizimdir. Bu esenlik bizimdir. Geldi yirmi üç Nisan. Bugün bir başka aydınlık yeryüzü, bir başka ağaçların, evlerin yüzü. Bugün çocuklar güzel, bugün sokaklar güzel. Sana armağan etti ata bu güzel günü. yirmi üç Nisan bugün çocuk bayramı günü.
Sevin, oynayın, gezin, dolaşın. Senin bayramın bugün.
Sanki her tarafta var bir düğün. Çünkü en şerefli, en mutlu gün. Bugün yirmi üç Nisan. Hep neşeyle doluyor insan. İşte bugün bir meclis kuruldu. Sonra hemen padişah kovuldu. Bugün yirmi üç Nisan.
Hep neşeyle doluyor insan.
yirmi üç Nisan kutlu olsun.